Allah Allah. İnanılacak gibi değil. İnsanların gittiği yerlere bir bakın.
Manyak koltuğunu aldı beni. Geberecek haberin. Köpek balığı geldi zaten.
Çocukların kedi gibi tırmandığı kayalara bir bakın. Şimdi çocuğun atlayışına bakıyoruz.
18, 20, 20, 21 sonrası 25, 30. Geçen deniz sıcaklıklarını söylüyorum.
Of. Böyle bir şey yok ya.
Çivileme şılap yapmıyor.
Ya böyle bir şey yok ya. Bak şimdi tırmanışına bak çocuğum ve oradan yukarıdan atlayışına bir bak. Gelenlerin de haddi hesabı yok. Oradan atlayamaz canım zaten. Böyle bir dünya yok artık ya. Ta oradan atlayamaz. Allah'ım be dur la. Herhalde 3-4 katlı bir apartmanın tepesinden atlayacak çocuk. Ya oğlum aman dikkat et la. Aman dikkat et la. Aman aman dur dur. Aman Allah'ım böyle bir şey yok ya. Böyle bir dünya yok ya. Uçurumun kenarında çocuklar yürüyor. Keşfedilmemiş bir dünya. Kerpe.
İki tane işe yarayan gözle kulak var.
Aman dikkat et oğlum ha. Hesapla atla. Erkekler atlıyor da kızlar da atlıyor bak.
Lan yeter, son dakika sakatlık çıkarttım. Nereye oğlum? Nereye? Oğlum terliğini giy ya.
Ya orada nasıl yürüyorlar anlamıyorum ya. Bugün 19 Ağustos 2020 Kerpe'de gençlerin şovlarını izliyoruz. Dur atlayacak şimdi çocuk. Hepiniz birden hadi. Vallahi kamerayla bile takip edemiyorum ben. Hiçbir şey olmaz. Bak birisi ta zirveye çıktı. Olağanüstü bir şey bu böyle. Üş. Kayboldu bebe. La oğlum altı onun şey la. Bu taraftan atla la. Olağanüstü olmaz böyle bir şey ya. Atlayacak şöyle. Aşağıda kimse kalmasın, adam ta yukarıdan atlıyor. Uf. Ya 15 metreden atlıyor herhalde ya.
En tepeden atlarsak anne var ya. Hakkımı helal etmem.
Amcam yandığı için dinleniyor.
Seviye Hanım da çekiyor maalesef. Son bir atlayış daha gösterelim. Kedi gibi tırmanıyor.
Uçurum ya.